Zatı şahaneniz yokluklara teşrif eder. Günün birinde geri dönmeniz temennim. Kalbin istiklalin yollarında eskimesin. Sanki rüzgar değil aşk kokusu esti demin. Sarılmamız kafi, gerisi teferruat. Aklıma geliyorken kalbime girebilsen keşke. Silüetine yetmiyor ki lehçem. Dudakları bal dolusu tatlı su menekşem. El ele verip gönül çokluğuyla seni sevdik. Direkt yüreğim endamına pençe. Belki söylenilen gerçek ama şöyle. Aşk karnı değil kalbi doyuruyor bence. Seni okumuş bitirmemişim hala. Belki kovulmuşum mektebinden, tembelim açıkça. Hırs yapıp yeniden okumam gerekli. Çünkü gözlerinin mektebini bitirmeliyim açıktan. Ben suratımı dar ağacında astım, astım. O günden beridir gülemiyorum. Ben kibrit çöpüyüm, bir kere yandım, kül oldum. O günden beridir yanamıyorum.
Bile bile sevdim yalanları. Dünya çok büyük ve ben sen kalırım. Geri gelmez dakikalarım. Seven değil sevmeyen hep kazanır. Bile bile sevdim yalanları. Dünya çok büyük ve ben sen kalırım. Geri gelmez dakikalarım. Seven değil sevmeyen hep kazanır.
Bu hayat zehri takıp fırlatıyor oku. Ama tanıştırayım kendisi panzehrim olur. Dilimde azdır belki, yüreğimde dolu. Ne grisi kirpikler aşkın 50 ton. Fakat sarılmamış rüzgarlara gonca gibi özlemimle bir sarayın delisine hasret dolusu. Bu şarkı değildi yüreğime iğne ile tutturduğun hasretinin kasvet panosu. Ne ben kurdum ne sen avında kuzusun. Görmeme engel bu cam buğusu. Kıyamam gözlerine dolabilecek denizlere. Var git yoluna, ben kaybolursun. Hep iyi düşündüm, belki de gelemiyordur. O gülden beridir solamıyorum ve hasretimi kırgın yangınlara astım canım. O külden beridir sevemiyorum. Ben suratımı dar ağacında astım, astım. O günden beridir gülemiyorum. Ben kibrit çöpüyüm, bir kere yandım, kül oldum. O günden beridir yanamıyorum.
Bile bile sevdim yalanlarını, dünya çok büyük ve ben sen kalırım. Geri gelmez dakikalarım, seven değil sevmeyen hep kazanır. Bile bile sevdim yalanlarını, dünya çok büyük ve ben sen kalırım. Geri gelmez dakikalarım, seven değil sevmeyen hep kazanır. Bile bile sevdim yalanlarını, dünya çok büyük ve ben sen kalırım. Geri gelmez dakikalarım, seven değil sevmeyen hep kazanır.